Merhabalar. Bu videomda motorlu testereler için ideal yağ benzin karışımı ne oranda olmalıdır ve nasıl hazırlanır? Kendi tecrübelerim ışığında sizi bilgilendirmek istedim. Yağ motorlu testereler için hayati önem arz eder. Doğru yağın doğru oranda kullanılması motorun ömrünü kat ve kat artıracaktır. Bu yağın fazla kullanımı aşırı dumanlamaya ve motorda kurum bağlamasına sebep olur. Az kullanımı ise maliyetli piston problemlerine yol açar. Bilindiği gibi her marka kendine özgü oranlarda yağ kullanılmasını tavsiye etmektedir. Bende oleomac testere var gördüğünüz gibi. Oleomac şirketi 1 litre benzine 20 mililitre yağ tavsiye etmektedir. Diğer Husqvarna, Stihl gibi bilindik markaların da kendine özgü buna yakın değerlerde tavsiyeleri vardır. Ancak bu tarz yağların kullanımında markalar piyasaya sunduğu kendi özel yağları bu miktarlarda kullanılmasını tavsiye etmektedir. Ancak bu yağlar piyasada biraz maliyetli yağlar diyebiliriz. Eğer sizler de ben gibi ülkemizdeki çeşitli petrol istasyonlarından aldığınız bu tarz 2T diyebileceğimiz yağlardan kullanıyorsanız, kullanma kılavuzlarında belirtilen yağ oranıyla bu yağlar ile yapılan karışım birbirini tutmamaktadır. Tecrübelerin doğrultusunda bu yağlarla yapılan karışımı şu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan nokta benzininizin ve içine koyacağınız yağın bildiğiniz bir ölçekte olması gerekir. Ben genelde 1,5 litrelik şişelerde bu karışımı hazırlıyorum. Burada yağı koymak için bir miktar boşluk bırakırsanız hem yağ koyduğumuzda biraz daha yükselecektir ve karışım daha güzel çalkalanır. Şimdi karışımımızı hazırlayalım. 1,5 litrelik yaklaşık benzinimize benim kendi tecrübelerim doğrultusunda tavsiyem yaklaşık 60 veya 70 mililitre yağ eklemek. Bu şekilde eklediğimde gerçekten motorun performanslı çalışmakta. Şimdi yağımızı ekleyelim. Dökmeden içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi benzinimizin renginde küçük bir değişiklik ortaya çıktı. Daha sonra kapağını sıkıca kapatıp sağa sola dökmeden iyice çalkalıyoruz.
Daha sonra gördüğünüz gibi karışımımız mükemmel bir şekilde hazır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.